İmparatorlukların İdam Yöntemleri, Kanlı Tarihin Derinliklerine Yolculuk. Tarih boyunca imparatorluklar, suçluları cezalandırmak için acımasız yöntemler geliştirdi. İşte tarihteki en vahşi infazlar. Antik Roma. Roma'da mahkumlar, arenalarda vahşi hayvanlara yem edilirdi. Kolosseum'daki bu kanlı eğlence, Roma'nın acımasız gücünü sim... Moğollar. Moğollar, kraliyet kanını dökmektense, kurbanların üzerine erimiş gümüş döker ya da atlarla ezilmesini sağlardı. Hem ritüel hem de korkutucu bir yöntemdi. Osmanlılar. Osmanlı'da idam, İslam şeriat kanunlarına göre yapılırdı. Suçlular, kılıçla ya da taşlanarak öldürülürdü. Bu yöntem, düzenin simgesiydi. İngiltere. İngiltere'de idam, dar ağacında gerçekleşirdi. Londra Kulesi, suçlular için korkutucu bir son demekti. O kuleyi görenler bile titrerdi. Devrimci Fransa. Fransız devriminde giyotin, eşitliğin sembolüydü. Soylular ve halk aynı hızla infaz edilirdi. Her düşen baş, devrimin gücünü simgeliyordu.